Herkese merhabalar. Bu videoda Photoshop ile yazı içine resim nasıl yerleştirilir onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle resmimizi açalım. Daha sonra şurada bulunan kilit özelliğini kaldırıyoruz. Bunun için buraya bir kere tıklamanız yeterli. Arka plan rengimizi belirleyelim. Bunun için de Solid Color kullanacağız. Buradan herhangi bir renk seçebiliriz. Şimdi bu arka plan rengimi şöyle mouse'umla tutup aşağı doğru sürüklüyorum. Ve o arka planda kalıyor. Şimdi sıra geldi yazımızı yazmaya. Onun için de şurada text aracı var. Bunu tıklıyorum. Ve yazımı yazıyorum. Daha sonra bunu ölçeklendireceğim. C T R L T tuşuna basarak gördüğünüz gibi şöyle köşelerde tutmak için yerler çıktı. Buralardan tutup şöyle büyütüyorum. Evet. Yazımı konumunu ayarladım. Şimdi gelelim bu resmi yazının içine nasıl yerleştireceğiz. Bunun için şu yazı layer'ıma geliyorum. Bunu mouse'uma tutup yukarı sürüklüyorum. Ve daha sonra basılı tutuyorum klavyemin alt tuşunu. Ve şu araya geldiğim zaman burada bir ok çıkıyor aşağı doğru. Bu ok çıktığı zaman mouse'umu bir kere tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi resim yazımın içine yerleşti. Şimdi gelelim arka plan rengimizi ayarlayalım. Bunun için de Solid Color'a geliyorum şuraya. Buraya çift tıklıyorum. Şuradan herhangi bir renk seçiyorum. Mesela şu rengi seçelim. Evet. Şimdi gelelim bu görsele biraz daha farklı bir etki yaratması için bazı değişiklikler yapalım. Bunun için layer katmanımı şuradan tutup sürükleyip şu artı olan yere bırakıyorum. Ve bir layer daha oluştu kopyası. Şu oku kaldırıyorum. Yine alt tuşuna basıyorum ve mouse'uma tıklıyorum. Daha sonra şu e, Galata Kulesi'nin en tepesini şuradan Quick Selection Tool aracımla seçeceğim. Şu tepeyi seçmek için e, burada daha detaylı bir çalışma yapacağım. Onun için klavyemden Q harfine basıyorum ve gördüğünüz gibi e, her taraf kırmızı oldu. Yani seçilen alanlar kırmızı değil, seçilmeyen alanlar kırmızı. Daha sonra buradan fırçamı alıyorum ve boyamaya başlıyorum. Eğer e, şurada program renginiz beyazsa bu maskeyi siler, siyahsa kırmızıya boyar. Şuraya yaklaştırıyorum iyice.
Evet. Bu işlem bittikten sonra klavyeden tekrar Q harfine basıyorum. Ve seçimim hazır. Daha sonra klavyeden C T R L sıfır tuşuna basıp görselimi ekrana yerleştiriyorum. Ve daha sonra bu seçimi yaptıktan sonra şu aşağıda gördüğünüz maske aracına tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi görselim bu hale geldi. Şimdi isterseniz bunu şu üçünü C T R L basıp seçiyorum ve klavyeden C T R L G tuşuna basıyorum ve bir grup haline getiriyorum. Daha sonra şurada şu köşede çift tıklayarak Layer Style penceresi açılıyor. Şurada Drop Shadow, bunu seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle bir gölge efekti verdi. Ve OK diyorum. Evet, Photoshop'la yazı içine resim yerleştirme bu şekilde. Sadece birkaç adımda bu işlemi yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.